Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün yine oturarak egzersiz yapıyoruz. Yine diyorum çünkü seriye devam ediyoruz. Peş peşe değil, karışık da yapabilirsiniz. 4'ten başlayıp biri devam edebilirsiniz. Sizin ihtiyacınıza göre söylediğim gibi. Gene ihtiyacımız olan bugün yastık ve lastik. Pilates lastiği kullanacağız. Sandalyemiz zaten hep var çünkü oturarak yapıyoruz. Çok ayakta kaldığım egzersiz serisi bu çünkü. Çok ayakta kaldığınız ve oturarak dinlenmeye ihtiyacınız var. Bacaklarınızı uzatabilirsiniz. Biraz dinlenip ondan sonra bu hareketleri yapabilirsiniz. Sadece sandalyeye ihtiyacımız var burada. Evet, karnıma ben hemen topu koyuyorum. Evet, şimdi burada sırtıma yastığı alıyorum hemen. Yastığı sırtıma koydum. Kalçamla sandalye arasında yastığı sıkıştırıyorum. Elleriniz eğer kolçağı yoksa şöyle dizime koyayım. Nefes aldım. Verdim, itiyorum. Belimle yastığı itiyorum. Aldım nefes, rahat bıraktım. Al nefes. Al nefes. Son kez. Güzel. Şimdi belim, sırtım yastıkta. Sağ kolu uzatıyorum. Sola doğru esniyorum. Al nefes, sırtında yastığı hisset. Bastır, ver. Al nefes, ver. Al, ver. Al, ver. Son 3, 2, son kez. Güzel. Şimdi sol kol uza. <clears throat> Nefes al, ver. Al. Hafif yana doğru esneyerek rahatlatın. Bir taraf açılırken diğer tarafı sıkıştırıyoruz. Ver. Al. Ver. Son 3, 2, son kez. Güzel. Şimdi lastiğimi alıyorum ben. Hemen ayağımızın altına geçiriyoruz.
Evet. Burada uzattım bacağımı. Şöyle lastikle kendime doğru, yukarı doğru asılıyorum. Lastiği kendime doğru. Kısa kısa. 4, 5. Yavaşça bırakıyorum. Topuğu dokunuyorum. Bacak kaslarımı bir dinlendiriyorum. Bu çok iyi gelecek. Ayak tabanınızla lastiği itebildiğiniz kadar itin lütfen. Tekrar. 1, 2, 3, 4, 5. Yavaşça bıraktım. Ayak tabanı karşıya bakacak. Bana bakacak şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Bıraktım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Bıraktım. Son kez 1, 2, 3, 4, 5. Güzel. 20 tekrar yapmış olduk. İnşallah yanlış saymadım. Evet. Şimdi diğer bacağa geçiyorum. Lastiği gergin tutuyorum. Lastiği gevşek tutmayın lütfen. 1, 2, 3, 4, 5. Bıraktım. Tekrar. 1, 2, 3, 4, 5. Bıraktım. Burada bir hafif bir dinlendiriyoruz çünkü karnımıza yük binmesin diye. 1, 2, 3, 4, 5. Bıraktım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Güzel. Şimdi iki ayağımın altına alıyorum lastiği. Biraz daha sandalyenin uç kısmına oturdum. Burada lastiği sert tutuyorum. Ayaklarımı aşağı doğru. Şöyle göstereyim. Evet. Sandalyenin biraz daha böyle ucuna veya rahat ederseniz tam ortasına da oturabilirsiniz. Nefes aldım, verdim. Şöyle ayakları öne uzatayım. Aldım, verdim. Lastiği itiyorsunuz. Bilekleri hissedin burada. Ayak flex point. Lastiği dışa doğru açmaya çalışıyorum. Lastik içe kapanmaya çalışıyor. İzin vermiyorum. Flex point. Nefes al, ver. Al nefes. Al, ver. Şimdi topuklarım yerde, ayak parmak uçları havada, dışa doğru. Direnç göster lastiğe. Sıkıştır yanları. Nefesle. Güzel. Bacaklarınızı hissedin. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bıraktım. Güzel. Biraz vücudu şaşırtalım ve iyi hissettirir bunlar. Şöyle lastiği kenara alıyorum. Hemen sağ açıyorum. Sol.
Sağ, uzan, sol. Topuğunu ileri doğru ne kadar uzatabiliyorsan. Son kez. Bacaklarım açık, karnım rahat. Karnınızın ne kadar büyük olduğu hiç önemli değil burada. Nefes aldım. Elimle üst bacak kaslarımı iterek bacağımın çok fazla kalkmasına engel oluyorum. Yani bacağıma bir ağırlık uyguluyorum aslında. Hafifçe bas, bırak. Bas, bırak. Bas, elinle bastırıyorsun bacağını. Nefes. Bas, bas, bas. Çok iyi. Hissediyorsunuz üst bacakta hafif hafif sertleşmeler başlar. Bas, bas. Son kez. Şöyle bir sallayalım bacakları. Bir titreşim. Güzel. Şimdi lastiğimi aldım yine. Sandalyenin ucuna oturuyorum. Sırtımda yastık arasında boşluk var. Sağa asılıyorum lastiği. Geldim ortaya. Sol. Nefes al. Al nefes. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Hiç acelemiz yok. Yanlarımızı hissedelim. Omuzlarımı sıkıştırmıyorum. Son kez. Güzel. Bu hareketler gerçekten çok iyi hissettirecek sizi.
Önemli olan, her zaman söylüyorum, başlamak. Başladıktan sonra gerisi kolay. Şimdi lastik yukarıda. Karnımı bacaklarımın arasına doğru götürüyorum. Sırtım dümdüz, beton gibi indiriyorum aşağıya. Lastik başımın hizasında, ne çok geride ne çok önde. Hiç kollarımı hareket ettirmiyorum. Sırt beton gibi iniyor ve çıkıyor. Nefes aldım, verdim. Aldım, verdim. Al nefes, ver. Al, ver. Al, ver. Son 3, 2, son. Güzel. Şimdi bıraktım. Şöyle bir sallayın kollarınızı. Şimdi sağ asılıyorum. Ortaya geldim. Sol. Çok fazla direnç uygulamayın. Amacımız burada rahatlatmak. Kasları sıkıştırmak, zorlamak değil. O yüzden bir sağa bir sola rahat hareketlerle hem yanlarımızı hissedelim hem sırtımızı hem de kollarımızı. Ver. Al. Ver. Al nefes. Ver. Son kez. Güzel. Şimdi sandalyeyi ortaladım. Böyle sırtımı biraz böyle vereyim yastığa. Başımın üstünden geçiriyorum. Sağdan sola doğru. Nefes aldım. Verdim. Sırtınızı çok rahatlatır. Çevirin lastiği başınızın üzerinde. Çok hafif, çok sert tutmayın. Çok hafif bir açıyla. Al nefes. Ver. Al. Ver. Son. Şimdi diğer yöne. Hemen yapalım ki sonra yönümüzü şaşırmayalım. Nereden ne tarafa yapmıştım diye. Benimle beraber çevir. Sırtınızı hissedin.
Omuzlar rahat. Son kez. Güzel. Lastiği bıraktım. Şöyle ayağımı böyle hafifçe, bu videoda özellikle böyle siyatiğiniz de varsa ya da bacağınızda çok ağrılar oluyorsa bu hareketler çok iyi gelecek. Şöyle genel bir hareket, egzersiz çünkü, ama burada bacağımızı biraz daha böyle esnetelim. Nefes al ver. Dizime hafifçe baskı uyguluyorum. Hiç yaylandırmıyorum. Böyle yapmak yok. Bas ve orada kal. Kalabildiğin noktada kal. Nefes al ver. İşten geldiniz, çok yorgunsunuz. Bacaklarınızda bir şişkinlik var. Bu hareketler çok iyi gelir. Biraz böyle kalın. Nefesle omuzlarınızı düşürün, bir rahatlayın. Sırtınızı yastığa mutlaka bastırın. Belinizde boşluk oluşmasın. Yavaşça bıraktım. Şimdi diğeri, bastırıyorum. Elimle bileğimden tutuyorum ki dizimden kaçmasın diye bacağım. Nefes al ver. Bu sakinlik bile çok iyi geliyor. Sadece nefesinizi dinleyin. Nefesinize konsantre olun. Siz nefes alıp verdikçe bacağınızdaki açılmayı hissedin lütfen. Yavaşça bırakıyorum. Ve geçmiş olsun diyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Bu videoda dediğim gibi her videonun amacı farklı. Aslında bir amaç sizi rahatlatmak. Ama farklı kas gruplarını çalıştırıyoruz. Farklı materyaller kullanıyoruz. O yüzden denemenizde fayda var. Hangisinden memnun kalırsanız yazın bana. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.